Rüyada bilardo görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bilardo görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bilardo görmek. Bilardo bilardo masası veya oynadığını görmek, sıkıntının işaretidir. Bilardo masası veya oynadığını görmek, sıkıntının işaretidir. Bilardo masası veya bilardo oynadığını görmek, sıkıntının habercisidir. Karışıklık, çevreyle ilgili değişiklik anlamına gelir. Rüyada bir salonda bilardo oynadiginizi görmek. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.